Evet YouTube ailem, bugün neredeyiz biliyor musunuz? Yaramaz çocuk Başar'ın yanındayız. Ne yapacağız? Sürekli ilk yorumları atan, sistemin açığını bulan Hayri kardeşimizin söylemiş olduğu kuş bastırma olayını yapacağız. Neredeyiz? Başar'ın mükemmel iki yüz doksan artı kümesindeyiz. Neler yapacağız, neler yapmayacağız? Hadi hep birlikte kamerayı Başar'a çevirelim. Allah Allah.
Yolaca gitti işte.
Ben de bir bakayım acaba. Ne oldu?
Yolaca gitti gitti.
Yo alaca gitti mi?
Tamam.
Ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar biz bunu?
Ya Allah ya.
Alişan, ne yapacağız?
Garipleri bırakıyoruz hocam.
Ama şey, e, kırpıkları bırakacağız mı?
Garipleri bırakıyoruz abi. Kırpıklarla beraber çıkıyor.
Hocam oturalım, hocam oturalım, oturalım.
Aha kaçtı. Eyvah.
Dağlarda da geldi değil mi?
Eyvah, eyvah, eyvah.
Dağlarda da gel. Oluyor bir bakın bana.
Şimdi arkadaşlar,
Yem at bana. Şuradan yem al biraz.
Geç
evet,
Ha orada orada.
abi, abi geç.
yem atın.
Lan kovada yemin kovada lan. Şeyde lan. Ha orada orada.
Aha orada da yem.
Var mı?
Hadi.
Dayı sen geç. Dayı geç.
At at oynasın. Gel. Kenara kuşa.
Kuşlar kaçtı herhalde.
Kaçmadı. Buradalar, buradalar
Ne yapıyor?
Burada dönüyorlar.
dönüyorlar da.
Dönüyorlar mı?
Yani yere yem at.
Heyecan nasıl?
Yere yem at.
Şu anda sıfırdan yani hiçbiri alışık değil buraya uçanların.
Hiçbiri.
Ha, ha buraya alışık değil, biz o zaman bıraktık, şansımıza gelirlerse diyoruz.
Hiçbiri.
Riske bakın ya.
Ha şu anda yirmi tane.
Başar'daki heyecanı herhalde nabız atışı yüz.
Şu an kalbim gürp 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 ediyor.
At lan yere at.
Evet, sağ, şey dakikada yüz kırk nabız atışına ulaşmıştır.
Şu anda yirmi tane kuş, evini bilmeyen kuş uçuyor havada.
Dikkat ederseniz arkadaşlar telefona bile kalp atışının sesi gelmeye başladı.
Gidiyor.
Yoksa gayipten mi duyuyorum?
Gidiyorlar mı?
Evet arkadaşlar.
İşte Karaçay'ın o tarafa gidiyorlar.
Geliyor.
Hepsi.
Karaçay'ın o tarafa doğru geliyor.
Bir tanesi geliyor. Al yem at. Yem at.
Kuş bastırma olayı on numara beş yıldız.
Hocam bunların hepsi bir anda yakalanabilir yani. Hepsi bir anda yakalanabilir. Hiçbiri evi bilmiyor çünkü.
Sıtkı dayı büyük ihtimalle çatıya sotelenmiştir.
<laughs>
Büyük
Yok, Sıtkı dayı bugün izin verdi bize kuş bastırmak için aynen.
İzin mi verdi? Anladım, anladım. Arkadaşlar heyecanla bekliyoruz.
Gittiler mi?
Evet arkadaşlar. Ana! Sürprizden
Aha Osman geldi.
Selamünaleyküm.
sürpriz sürpriz
Osman hemen kenara geç.
Osman kuşun kökünden oldu, kökünden, kökü gitti.
paketten kim çıktı? Gördük.
Niye abi? Kaç tane bıraktınız?
Karaçay'a gitmiş.
yirmi tane kadar gitti herhalde. yirmi tane var mıydı abi?
Sıtkı dayı diyor beş tane gelirse yeter.
yirmisi birden gitti kardeş.
Bu da mı kalktı?
Ahmet abi.
Yem at.
Ee,
Kanları sağlamsa.
Osman hoş geldin.
Abi ne yapıyorsun?
Sağ ol sen abi.
İyi Allah'a şükür.
İyi.
Merhaba abi.
Osman'ım
Merhaba baba.
Evet arkadaşlar, Osman ilk kez Başar kardeşimizin damına geldi. Ortamı görüyor musun? Adam yapmış.
Güzel hocam evet.
Güzel.
Yeri de yüksek.
Evet, bayağı yüksek.
Abi tut beni abi.
Ama şu an çok hassaslar.
Niye?
Dokunsan ağlayacak modunda. Hepsi şu an Karaçay'dan.
Geldi.
Bir tanesi geldi. Nereye geldi?
Yok.
ha.
Yuvalacak olsa şuraya bak.
Evet.
O da yeni bak.
Gel.
O da mı yenilerden?
O gitmedi ha. O geri geldi gidenlerin
He.
Gel.
arasından.
Gidenlerin arasından geri gelmiş arkadaşlar.
Kaç tane gitti?
Artı bir.
yirmi tane gitti.
Evet. Hadi in, hadi in.
Gel.
Hadi in.
Hava sıcak ama niye
Evet.
Çok iyi gitti vallahi.
bıraktınız?
Şey,
Niye bıraktınız? Sıcak hava.
Kimse yokken.
kimse yok ya, bir bastırma yaptılar şu an.
Gel.
Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Gel.
Evet, çok güzel arkadaşlar.
Bir, bir tanesi bastı.
Bir.
<laughs> yirmi tane ben.
Hadi bak. Evet. Kuş bastırma dedikleri bu ha. Ben de yaprak sarması gibi zannediyorum. Ne bileyim böyle deyimsel anlamlar. Sün, sül, sıkma, sıka girme, bastırma.
Zahit.
Evet. Karaya ayak bastıran anlamına geliyor herhalde. Hadi bakalım hayırlısı.
Abi sen ne yapıyorsun?
Bir cigara yakmam lazım.
Hadi. yirmi yirmi beş arası kuş gönderdik ama biraz önce videoda görmüş olduğunuz bir tanesi indi. Geri kalanını hala şu an gördüğünüz gibi ayaklar yerde, gözler ve akıl havada bekliyoruz arkadaşlar.
Tabii hocam.
İnşallah bir sıkıntı olmaz ama neyse ben diğer arkadaşların da görüşlerini alayım.
Aynen.
Bugün biraz sıkıntı oldu. Hani biraz can sıkıntısı da var.
Artık her gördüğüm, her gördüğüm kuşu kendimi zannedeceğim.
Ee, öyle
Kırlangıcı, kırlangıçla dahil olmak üzere.
e, biraz önce bir kumru gördük.
Aynen. Aha benim mi dedik?
Bizim kuş zannettik. Kırlangıçlar da dahil olarak. Neyse dostlar. Alişan sen ne düşünüyorsun? Ne yapacağız? Sen de evet.
Şu anda son durum bekleyeceğiz. Yiğit kuşlar gelip bulurlar zaten hocam.
Deminden beri ah, sürekli gözleriniz havada.
Bu kuşçunun kanunu hocam. Yolda da yürürsek gözümüz havada.
Ee, İnşallah dönerler diyelim.
Tek dileğimiz gelirler inşallah.
Tahmin olarak ne diyorsun? Yüzde kaç veriyorsun bahse girme konusunda?
Hocam hani bekleyeceğiz, bekleyeceğiz. Yani yüzde yetmişi gelir diyorum. Yani on beş tane gittiyse on tanesi gelir.
İnşallah arkadaşlar.
Yani aldığımız yere göre
Yüzde elli ihtimal.
yüz, yani.
Ee,
Yüzde elli.
sen ne düşünüyorsun?
Hocam biz bence şimdiden gidip kahveleri gezek.
Arkaya bak, göbek atıyor hocam.
Bu adama kuş alak.
Görüyor musun?
Yoksa çok canı sıkılıyor.
Bak arkaya.
<laughs>
Göbek atıyor hocam, arkadan göbek atıyor.
Kim? Kim? Dur dur dur. Allah aşkına arkadaşlar şu merkeze bakın. Sıtkı dayı göbek atıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Şey, gına, gına lazımsa gına alabilirim.
Ne?
Hint kınası.
O ne güzel oynama. Allah. <laughs> Arkadaşlar böyle bir şey olabilir mi ya? Adam
Dediğin gibi.
Bu video çekince bunlar bayağı bir karışıyor. Böyle kanal falan şey.
güle güle diyor. Bağırıyor bak bu.
Şimdi yine biraz belli.
Ben buradan atlıyordum, buradan atlıyordum.
Ciddi bir adam.
Arkadaşlar işin şaka kısmı bir yana.
Bak bak dayıya bak, eğlenişine bak.
Sıtkı dayı başarı gö ba Hı.
Saygı hocam, saygı görüyorsunuz yani. Ben söylememdeki sebep buydu işte. Bakın. Kendi aynı şey olduğu zaman biz böyle yap yapmıyoruz. Bundan sonra zil takıp oynamazsak
Kardeş. Yatak.
he yatak da alayım ona bir tane.
Niye?
Damla yatması için.
Orada bekleyecek ya.
Nasıl?
Damda yatacak.
Kuşları yakalamak için damda mı yatacak?
Tabii. Tabii damda yatacak.
Bugün yatak şey, <laughs>
He.
Evet.
yatak almaya gideceğiz bugün maşallah iki tane.
Ama Bellona, Bellona'dan yatak alacağım özel.
Belli ona.
He ortopedik.
Belli oldu.
Hiç yorulmasın kendisi.
Evet. Arkadaşlar sen ne düşünüyorsun kardeş kuşlarla ilgili?
Abi benim tahminim o yirmi tane kuşun içinden on tanesi gelir bulur. Şu anda tabii he, e, geziyor hayvanlar, yeni evini arıyor.
Yani o kadar ki
Yani bir de kuşun gurbeti yok.
Hava sıcak ya, bir yerlerde dinlenirler.
Yavrudan kuş illaki gezecek yani. Hayvanlar evini arayacak. En sonunda bulamayıp teslim olacak gelip yani buraya.
İnşallah yerini bulabilirler.
Belki de yani bu e, o yirmi tane içinden benim tahminim beş tanesi falan da evine gider diye tahmin ediyorum aş- aşıp.
Vallahi Hatay'a.
Aynen.
Yavrudan yerine kuşmuş zaten hocam.
Yavrudan çünkü hayvanlar hep posta yani bir de hocam.
Hmm.
Posta kuş sağlam olur yani gider.
Evet. Arkadaşlar gördünüz Sıtkı dayının biraz önceki mutluluk dansını.
Ha iki tanesi geldi. Yem at yem. Yem at yem at. Şuraya yem at, iki
Aa iki tanesi geldi
Gel gel
tanesi geldi.
bak hocam.
gel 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 gel.
Gel gel.
Gel.
Şuraya yere at yere. Konarka yatma, aşağıya at, yukarı çıksın.
Nerede kuş?
Ha.
Hani?
Aa, iki tane iki tane bak iki tane gidiyor bak.
Bunlar da yeni ki.
Ver bana ver, yemi ver.
Bunlar da yanlar kalkmadı.
Para yok mu?
<laughs> Yok kalkmadı.
Kalkmadı.
Biliyorlar biliyorlar burayı. Bu ikisi.
Evet iki tanesi arkadaşlar.
Sürpriz. İki tane geldi.
Evet.
Geldi de konmadı daha.
Ha
Ya
Biri mor keşbir, bir de kırmızı alaca gibi bir şeye benziyor.
geliyorlar ha. Döndü geliyorlar. Gelin bakalım. Aa, öbür tarafa gitti.
Arkasını döndü.
Sıtkı dayı orada mı? Bakıyor evet.
Ha gittiler. Rengi oluştu gitti. Hoş yüksekten geldiler.
Vallahi geldi ama gittiler.
Bilmiyorlar.
Dostlar
Bir de çünkü kuş dönüyor, geziyor şu an.
Geziyorlar hocam, geziyorlar.
Moraller bozuk hocam.
artık akşamı bulur. Moraller bozuk.
Bekleyeceğiz.
Her ne kadar gülüyorsak da.
Ya hocam bu neşedir ya. Kuştur ya. Bir gider iki gelir. Bu budur yani. Biz burada neşe alıyoruz.
Vallahi neşenin kralını Sıtkı dayı yapınca.
Garip fırlatmış da bilmiyorum ki.
Herkes kendine yakışanı yapar hocam bu da bu, bu dün şeyde. İnşallah kuşlarımız gelir. İnşallah dönerler hepsi. Ee, başka diyecek bir şey bulamıyorum hocam. Çünkü gözüm havada şu an. Gözüm havada. Onları bekliyoruz. Her yere bakıyoruz ama yok.
Evet. Arkadaşlar bir tane bastı. Başa gelmedi.
Şu anda görünürde yok hocam.
O şu an görünürde yok. Başar da bütün uluslararası
Saat şey saat kaç ya?
He?
Saat kaç saat?
diplomasisini kullanarak etrafı arıyor.
Bakacağız. Gelen bizim. Gelmeyen sahibinin.
Saat bir. elli dört geçiyor.
Kaçan, doğan, etrafa geçen, bir yerlere giden var mı diye Başar köşede telefonla görüşüyor.
Boyu, boya ne kadar diyor?
Tanıdık adamlara geldiyse tansiyon yükseldi.
Tansiyonu yükseldi başar.
Ona Sıtkı dayının ilaçlarından vereceğiz. Hadi bakalım diyelim. Kuşlara doğru dönelim.
Bizimler mi?
Evet dostlar, kuşları bekliyoruz. Aradan bayağı bir zaman geçti. Güneş neredeyse döndü. Biz mikrofonu ve kamerayı Başar'a doğru çeviriyoruz.
Evet hocam.
Evet Başar,
Evet hocam.
ne düşünüyorsun?
Moraller bozuk hocam.
Evet.
Kuşlar gitti.
Hiç beklemiyorduk aslında.
Hiç be, hiç hiç beklemiyordum. Çünkü on altı gün burada yattı.
Eğlenceli olarak geleceğini zannediyorduk.
Yani kuş aynen.
on altı gün yemlendi, sulandı ama
Aynen. Kanatları işte sağlam diye kırpmadık bunları.
teli de çıkarmışsın.
Ee, teli de çıkardık. Aynen teli de çıkardık. İnşallah hocam umut ediyorum ama gelmeyebilirler. Gelirlerse inşallah diyoruz yani. Morali bozmaya gerek yok. Ama gene de tabii bir kalp burukluğu var.
Evet. Evet.
Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Gerçekten ne diyeceğimi bilemiyorum.
Neyse, sağlık olsun diyelim.
Sağlık tabii, sağlık olsun hocam. Yani canımızdan önemli değil ama gelirlerse inşallah.
Evet.
İnşallah diyoruz.
İnşallah. Evet.
Aynen. Yemsiz hayvan.
Evet, aç.
Su aç. Çok kötü aç.
Hava sıcak yani fazla gitmez diye.
Bir de çok sıcaktı. Çok sıcakta bıraktık yani. Şu an biz bile şu an gölgede durduğumuza rağmen yanıyoruz. O kuş yükseldi gitti Karaçay tarafına kayboldu. Bir parça kuş, yirmi tane, yirmi beş tane kuş kayboldu.
Evet. Evet.
Ne diyeceğimizi de bilemiyorum hocam şimdi moral bozukluğuyla.
Evet.
Herkes beni neşeli tanıyor evet ama biz de moralimizi bozabiliyormuşuz.
Evet.
Bozulabiliyormuş. Durum bu hocam. Başka ne diyebilirim?
Neyse ya. Canımı sıkmayalım da ben diğer arkadaşlar kaç tane göndermiştik?
yirmi beş, yirmi veya yirmi beş tane hocam, tam sayısını bilmiyorum.
yirmi yirmi beş arası gönderdik. Bir tanesini biraz önceki videonun girişinde de e,
Geldi.
Sıtkı dayı!
Lan dayı bağırmayın.
Kuşun kökünden oldu, kökünden.
Niye bağırıyorsunuz?
Bağırma.
Niye bağırıyorsunuz? Kurban olayım.
evet, Sıtkı dayı oradan bakıyor, ne oldu diyor.
Kuş, o kuş gelecek. O kuş gelecek.
Karaçay'a Karaçay'a doğru kuş sıkmış. Heyecanla
Hepsi Karaçay'da şu anda kuşun. O tarafta geziyor.
Ha ne tarafta?
Karaçay'da.
Neredeler şimdi?
Ha.
Ta dağın eteğine doğru gitti.
dağın eteğine mi gittiler?
E, kuş oralı zaten.
Hocam ya kökünden olacağız ya hepsi bir gelecek. Şansımıza kaderimize.
Hadi bakalım. Arkadaşlar müthiş üçlü masa kuruldu. Heyecanla bekliyoruz. Şu kırpıklara biraz yakından bakalım.
Başar diyor sıkıntı yok diyor. Onlar giderse diyor bir bölük daha alırım diyor. Para var huzur var diyor.
Vay, duydun mu? Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bizim kuşlar, kırpıklar burada.
Para bende diyor.
Efendim?
Para bende diyor.
Ya niye bağırıyor?
Evet.
He he. Tamam yeter.
Ne diyor? Ne diyor?
Beş tane kaldım orada.
Kuşun içinde diyor beş tane kalırsa diyor yeter diyor. Zaten diyor o kadar kayıp vereceğim diyor yani Sıtkı dayı.
Dayı ne tarafa gitti? Gördün mü?
He.
Nerede görünüyor mu?
Evet.
Yok kaybettim.
Şu an arkadaşlar Alişan'la Başar'ın ense kökünü görmekten ileri gidemiyoruz.
Aa nerede? Hiç göremiyorum.
Heyecanla tahmini olarak Zorkun yaylasını gösteriyorlar.
Çok uzak, çok uzak.
Bir oraya sıkıyor.
Uzaklara bakan adam modundalar. Hadi bakayım.
Çok uzaktalar.
Çok
Şu an moralim çok bozuk. Sıfır, sıfır, sıfır.
<laughs> Yok.
Çok uzaktalar.
Niye moralim bozuk?
E kuşlar gitti hocam.
Lan Karalaca nereye gitti hocam de?
Ya ama onu bile bile yaptın.
E tabi canım onu bile bil.
Karalaca da bunlarla beraber gitti.
Risk. Yap.
Yok Karalca burada. Burada bir yerde de nerede bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, şu an Başar çok hassas bir dönemden geçiyor.
Aynen.
O yüzden biz birazcık daha kelimelerimize dikkat edelim.
Aynen. Adet günündeyiz.
Hocam ee, benim tahminim yine beş tanesi e, ya da on tanesi tek tek gelebilir.
Evet.
Çünkü hani hiç uçan kuş yok içinde. O da şansa kadar yani tahmini söylüyorum ben.
Sıtkı dayı diyor beş tanesi gelse şükret diyor.
Aa şurada
Doğru mu acaba?
Vallahi hocam benim de tahminim öyle beş tanesi on, beş ile on arası gelebilir diye buluyorum ben, geri bulabilir diye evini. Tahmin ediyorum.
Başar'ın Başar'ın ruh hali nasıl?
Başar şu anda eee, <laughs> bugün çok sigara içer o.
Ee, şey ambulans çağırmaya gerek var mı?
<laughs> Ambulans çağırmaya gerek yok. O kafayı takmaz böyle şeyler hocam. O, burada hepsi tutulsun gider bir bölük daha alır.
Evet. Evet, para var, huzur vardı.
Para var diyor. Aynen hocam.
Arkadaşlar ben şuradan çaktırmadan Başar'ın ruh halinden ziyade etrafa doğru bakıyor.
Ruh halini çekiyor.
Bakın gözü Karaçay'a doğru. Hiç böyle enerjik var.
Hocam orada aldığımız yerde, aldığımız yerde Karaçay gibi bir yerdi.
Evet. Evet.
Dağın dibiydi. O yüzden kuş o tarafa gitti.
Ha, ben...
Emin olun o kuş gelecek geri de.
Evet.
Ee, çünkü aldığımız yeri görseydiniz keşke gidip beraber gitseydik. Videosunu da çeker, çekerdik hep.
Evet.
Daha da güzel olurdu. Karaçay gibi bir yerdeydi böyle.
Evet arkadaşlar şöyle.
Ee, hatta ben de söyledim, esprisini de yaptım. Lan dedim bunların hepsi bu tarafa gider dedim. Alişan abiye. O da evet dedi.
Evet.
Gittiler de yani. <laughs> Allah razı olsun. Gittiler de.
Evet. Gelecekte içinde umut besliyorsun.
Bir umut. Bir umut hocam.
Evet. Dostlar
Bir de söyleyeyim mi? Kuş dönüyor, geziyor şu an ya.
Geziyorlar hocam, geziyorlar.
bayağı bir süre geçti arkadaşlar. O zaman biz videoyu burada bitirelim çünkü artık akşamı bulur.
Moraller bozuk.
Moraller bozuk.
Arkadaşlar bu videolara beğeni yapmayı, yorum yapmayı, abone olmayı, bize destek vermeyi unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın. İnşallah kuşlarımız gelir. İnşallah dönerler hepsi. Ee, başka diyecek bir şey bulamıyorum hocam.